Merhaba, Mars iki yılda bir yaptığı retrolarından birini yapmak için altı sekiz Aralık'ta durağanlaşıyor. Sonrasında Şubat sonuna kadar retro. Neptün de aylardır retroydu. O da düz harekete geçmeden önce yedi dokuz Aralık'ta e, durağanlaşıyor. Yani altı dokuz Aralık'ta enerjiler içe dönük, çok durağan. Durağanlık zaten retrodan daha ciddi görülür olumsuzluklar anlamında. E, peki bu aralıkta e, ne yaşayabiliriz? İşte e, bir şeyler başlatmak istesek de, harekete geçmek istesek de bir şekilde koşullar engel olabilir. Ya elimiz kolumuz kalkmayabilir. Biraz böyle dalgınız, biraz kendimizi akışa bırakmış durumdayız. Ama bu ne için iyi bir zaman? E, harekete geçmek e, adına ne yapmamız gerekiyor? E, Yeni projeler için ne yapmamız gerekiyor? Tüm bunları oturup çalışabileceğimiz, bunlar üzerine zihnimizi yorabileceğimiz, planlarını yapabileceğimiz, bilgi toplayabileceğimiz bir zaman. Öte yandan iç sesimiz çok meşgul. Kendi kendimizle kalıp iç sesimizi dinleyebiliriz. Gönül gözümüz açık olabilir. Kendi kendimizle vakit geçirmek, sessiz, sakin bir şekilde evimizde biraz böyle keyif yapmak, belki plan yapmak açısından güzel bir zaman. Sevgiler.